Bataryası tamamen dolu olan bir cep telefonunun bataryası sadece oyun oynandığında 36 saatte, sadece konuşma yapıldığında 6 saatte tamamen bitmektedir. Telefon bataryası oyun oynandığında da konuşma yapıldığında da sabit hızla azalıyor. Bataryası tamamen dolu olan bu telefon 24 saat sadece oyun için kullanılıyor ve hemen ardından telefonda 82 dakika sadece konuşma yapılıyor. Şimdi burada şöyle bir şey diyebiliriz. Şimdi normalde bu oyun oynanınca 36 saatte bu telefon tersten çalışıyor. Normalde oyun oynanınca daha hızlı bitmesi gerekir değil mi? Neyse. Şimdi 36 saatte oyun oynanınca biterken 24 saat oyun oynandıysa 36 saat 24 saatin kaçta kaçıdır? 3'te 2'sidir değil mi? O zaman bizim bataryamızın da 3'te 2'si bitmiştir. Yani o zaman biz bunu şeye yorduğumuzda, konuşmaya yorduğumuzda 6 saatin 4 saati gitmiş olur değil mi? 3'te 2'si. Ondan sonra geriye kaç saatlik konuşma süremiz kalacak? 2 saat. 2 saat demek ne demek? 120 dakikalık konuşma süresi kalacak demektir değil mi? Ve bu 120 dakikanın 82 dakikası da zaten konuşmaya gitmiş değil mi? Öyleyse biz 120'den 80'i çıkarırsak ne buluruz? 38 dakika buluruz. Olay anlaşıldı herhalde. Yine şurada söyleyeyim ben. 36 saatin 24 saati kullanıldıysa bu bataryanın 3'te 2'si kullanıldı ve 3'te 1'i kaldı demektir. O zaman ben şurada 6 saatin 3'te 2'sini düşüneceğim. O da 4 saat eder. Geriye kaç saat kalıyor? 2 saat ve ona göre işlemimizi yapıyoruz.